Arkadaşlar merhaba. Bugün kahvelerle ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Çok fazla soru geldi çünkü. Filtre kahvede Türk kahvesi ya da granül kahve kullanıyor muyuz gibi. O yüzden ben size ayrı ayrı bilgi vermek istedim. French press'te filtre kahve. Bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu French press için uygun. Aynı zamanda filtre kahve makineleri için de uygun. Orta sertlikte bir kahve seviyorsanız Kolombiya'yı tercih edebilirsiniz. Yani marka fark etmez. Onun yapısını da hemen göstereyim. Şu şekilde yapısı da arkadaşlar. Türk kahvesini biliyorsunuz. Türk kahvesi hakkında gerçekten çok soru geldi. Türk kahvesi olur mu? Türk kahvesini kullanabilir miyiz diye. Hayır arkadaşlar, Türk kahvesi olmuyor. O sadece Türk kahvesi için, yani makinede ya da cezvede nasıl yaparsanız yapısı zaten bu şekilde, karşılaştırılması için gösteriyorum. Nescafe'de Nescafe'yi daha çok yazın böyle soğuk kahve yapacağımda, frappe tarzı kahveler yapacağımda kullanıyorum. Çok tercih etmiyorum Nescafe'yi çünkü yani dipnot olsun bu da. Kimyasal işlemle çözülebilir hale geldiği için kahve çekirdeği sağlıksız bulunuyor. O yüzden çok fazla da tüketilmesi önerilmiyor. Dediğim gibi yazın çok sıcak havalarda bu soğuk kahve yapacağımda kullanıyorum. Yapısı da bu şekilde. Üçünü karşılaştırmanız açısından şu şekilde göstereyim. Bu filtre kahve, Türk kahvesi ve granül kahve arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.